Hepinize merhaba sevgili öğrencilerim. Ben Selin hocanız. Hatırlarsanız bir önceki dersimizde mevsimlerin oluşum nedenlerinde kalmıştık. Ve direkt olarak dersimize devam edebiliriz. Mevsimlerin oluşum nedenlerinde iki önemli neden bizi karşılıyor. Lütfen siz de benimle birlikte tekrar etmeye çalışın. Bu sayede daha hızlı öğreneceğinize inanıyorum. Mevsimlerin oluşum nedenlerinde ilk önemli nedenimiz dünyanın güneşin etrafında dolanması, yani dünyanın yıllık hareketi. Hatırlıyor muyuz acaba? Dünyanın bir yıllık hareketi vardı. Yani biz bu yıllık harekete 365 gün 6 saat adını veriyorduk. Peki bu neyin sonucunda oluşuyordu? Dünyanın güneşin etrafında dolanması sonucunda oluşuyordu. Dünya güneşin etrafında elips bir yörüngede dolanıyordu ve bu hareketini 365 gün 6 saatte tamamlıyordu. Biz buna bir yıl adını veriyorduk. Yani mevsimlerin oluşum nedenlerindeki ilk önemli neden dünyanın güneşin etrafında dolanması, yani yıllık hareketi olmuş oluyor. İkinci önemli neden ise dünyanın dönme ekseninin eğikliği. Nedir bu eksen eğikliği? Aşağıdaki görselde incelemeye çalışalım. Sürekli zaten ders kitaplarında, dergilerde ya da farklı görsellerde önümüze çıkar. Dünya direkt olarak 90 derece değil, hafif biraz daha yatık. Yani biz bu yatıklığa eksen eğikliği adını veriyoruz. Ve bunu bir açıyla tarif etmek istersek 23 derece 27 dakika olacak şeklinde bir açıyla tarif edebiliriz. Aşağıdaki görselde de incelersek dünya direkt olarak 90 derece olarak durmuyor. Biraz daha yatık olduğu için biz bu yatıklığı 23 derece 27 dakika şeklinde tarif ediyoruz. Şimdi hep birlikte notumuzu okuyabiliriz. Dünyanın dönme ekseni ile yörünge ekseni arasındaki açıya eksen eğikliği denir ve dünya 23 derece 27 dakika eksen eğikliğine sahiptir. O zaman bu sayfayı şöyle kısaca bir özetlemeye çalışalım. Mevsimlerin oluşum nedenlerinde iki önemli neden varmış. Birinci nedenimiz dünyanın güneşin etrafında dolanması, yani yıllık hareketi. İkinci önemli nedenimiz ise dünyanın dönme ekseninin eğikliği, yani eksen eğikliği. Ve biz bunu bir açıyla tarif etmek istersek 23 derece 27 dakika şeklinde tarif ediyor.
O zaman bir sonraki sayfamıza geçebiliriz. Eksen eğikliğinin sebep olduğu birçok durum var. Şimdi bunları konuşacağız. İlk olarak mevsimlerin oluşmasını sağlar. Yani dünyanın eksen eğikliğinin olması mevsimlerin oluşması için önemli bir neden. Diğer maddemize bakıyoruz. Kuzey ve güney yarımkürede farklı mevsimlerin oluşmasını sağlar. Hatırlıyor muyuz acaba? Dünyanın tam ortasından geçen hayali çizgiye biz ekvator adını veriyorduk. Ve dünyanın üst kısmında kalan parçaya kuzey yarımküre yani kısaca KYK, dünyanın alt kısmında kalan parçaya güney yarımküre yani kısaca GYK adını veriyorduk. Şimdi eksen eğikliğinin sebep olduğu durumlarda ikinci maddeye baktığımızda kuzey ve güney yarımkürede farklı mevsimlerin oluşmasını sağlar şeklinde bir madde bizi karşılıyor. Yani kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanıyorsa güney yarımkürede kış mevsimi yaşanıyor demektir. Yani kuzey yarımkürede ilkbahar mevsimi yaşanıyorsa güney yarımkürede sonbahar mevsimi yaşanıyor demektir. Demek ki eksen eğikliğinin sebep olduğu durumlar içerisinde kuzey ve güney yarımkürede farklı mevsimlerin oluşmasını sağlar şeklinde bir maddede bizi karşılıyor. Diğer maddemize baktığımızda yıl içerisinde birim yüzeye düşen enerji miktarı değişir. Nedir bu enerji miktarı? Dünya güneşin etrafında sürekli olarak dolanıyor dedik. Ve sonuç olarak güneşten bir miktar enerji alıyor diyebiliriz. Ve yıl içerisinde sürekli farklı mevsimler yaşandığı için dünyanın üzerine düşen güneş ışınlarının açıları farklılaşmış oluyor. Yani kış mevsiminde düşen güneş ışınlarının açısı ile yaz mevsiminde düşen güneş ışınlarının açısı bir değil. Ve kış mevsimi biraz daha soğukken yaz mevsimi biraz daha sıcak. Dolayısıyla dünyanın üzerine düşen enerji miktarında bir değişiklik söz konusu olmuş oluyor. Yaz mevsiminde daha çok enerji düştüğü için daha sıcak, kış mevsiminde daha az enerji düştüğü için daha soğuk şeklinde söyleyebiliriz. Demek ki eksen eğikliğinin sebep olduğu durumlar arasında yıl içerisinde birim yüzeye düşen enerji miktarı değişir diyebiliriz. Diğer maddemize bakıyoruz. Yıl içerisinde güneşten gelen ışınların yeryüzüyle yaptığı açı değişir. Esasında bir önceki maddemizde bunu konuştuk. Yıl içerisinde tabii ki farklı mevsimler yaşıyoruz. Kış mevsimi yaşıyoruz, yaz mevsimi, ilkbahar, sonbahar olacak şekilde farklı mevsimlerimiz var. Ve sürekli dünyanın, güneşin dünya üzerinde yaptığı açı değişmiş oluyor. Yaz mevsiminde biraz daha büyük açılarla gelirken ve daha sıcak olmasına sebebiyet verirken kış mevsiminde biraz daha eğik açıyla geldiği için daha soğuk oluyor. Demek ki yıl içerisinde güneşten gelen ışınların yeryüzüyle yaptığı açı değişiyor diyebiliriz.
Bir diğer maddemiz cisimlerin gölge boyu yıl içerisinde değişir. Tabii ki güneşten gelen ışınların açısı değiştiği için gölge boyumuz da değişmiş olacak. Yani bir dik açıyla düştüğünü düşündüğümüz zaman gölge boyu kısalmış olacak. Biraz daha eğik açıyla geldiği zaman gölge boyunun uzamış olduğunu göreceğiz. Yani şöyle bir canlandırma yapalım. Diyelim ki cismimiz burada. Güneş de burada eğik açıyla gelirse gölge boyunun biraz daha uzun olduğunu görüyoruz. Ancak güneş tam, cismimiz tekrar burada olsun. Güneş tam dik açıyla geldiği zaman gölge dibinde toplanacak. Yani cismin gölge boyu kısalmış olacak. Demek ki cisimlerin gölge boyu yıl içerisinde değişir diyebiliriz. Son maddemize baktığımızda ise gece ve gündüz süreleri yıl boyunca değişir, aydınlanma bölgeleri değişir. Yani gece ve gündüz süreleri yıl boyunca tabii ki değişecek. Çünkü neden? Farklı mevsimler yaşıyoruz. Yaz mevsiminde gündüz süreleri biraz daha uzunken kış mevsiminde gece süreleri biraz daha uzundur. Demek ki eksen eğikliğinin sebep olduğu durumlarda gece ve gündüz sürelerinin yıl boyunca değişmesini de konuşabiliriz. Bir diğer sayfaya geçtiğimizde bir not bizi karşılıyor. Türkiye, kuzey yarımkürede Yengeç dönencesinin kuzey tarafında yer alır. Hatırlıyor muyuz? Dünyanın iki tane dönencesi vardı. Yengeç dönencesi ve Oğlak dönencesi. Ve size şöyle bir ipucu vermiştim. Oğlak daha güçlü olduğu için alt kısımda yani güney yarımkürede yer alır. Yengeç ise daha zayıf olduğu için kuzey kısımda yani kuzey yarımkürede yer alır demiştim. Bu nota baktığımızda Türkiye kuzey yarımkürede Yengeç dönencesinin kuzey tarafında yer alır. Yani Yengeç dönencesi burada, Türkiye Yengeç dönencesinin daha da üzerinde. Demek ki güneş ışınları ülkemize hiçbir zaman dik düşmez. Burada hatırlamanız gereken nokta şu. Dönencenin tanımında güneşin ışınlarının dik açıyla düştüğü en son kısım dönenceler demiştim. Yani dönencelerin üstünde ve dönencenin altında dik açıyla düşmez demiştim. Hatta şöyle bir şekil vardı. Dünyanın ortasından hayali çizgiye ekvator diyorduk. Üst kısımdaki dönence yengeç dönencesi, alt kısımdaki dönence oğlak dönencesi ve hatta şöyle çizmiştim. Şu ve şu kısımlara yani yengeç dönencesinin üstüne, oğlak dönencesinin altına güneş ışınları hiçbir zaman dik açıyla düşmez. Çünkü dönenceler zaten güneş ışınlarının dik aldığı en son kısım demiştim. O halde demek ki güneş ışınları ülkemize hiçbir zaman düşmez. Çünkü biz yengeç dönencesinin üstünde yer alıyoruz. Yani yengeç dönencesinin üstüne dik düşmediğini hatırlamanız gerekiyor. Demek ki güneş ışınları ülkemize hiçbir zaman dik düşmüyor. Dik düşmediği için cisimlerin gölge boyu da sıfır olmuyor. Bir cisim düşünelim.
Eğer güneş ışınları dik gelseydi, tam 90 derece ile gelseydi bu cismin gölgesi oluşmayacaktı. Ama güneş ışınları ülkemize hiçbir zaman dik düşmeyecek. Çünkü biz dönencenin dışarısında yer alıyoruz ve dönence zaten güneş ışınlarını en son dik aldığı yerdi. Yani dönencenin üstü artık dik açıyla almayacak. Bu yüzden güneş ışınları hiçbir zaman ülkemize dik açıyla gelmeyecek ve gölge boyu da hiçbir zaman sıfır olmayacak. Bu çok önemli bir not. O yüzden bunu lütfen unutmayalım. Tekrar etmem gerekirse Türkiye yengeç dönencesinin üstünde yer aldığı için güneş ışınları hiçbir zaman ülkemize dik açıyla gelmeyecek. Bundan dolayı da gölge boyumuz hiçbir zaman sıfır olmayacak diyebiliriz. Bir de eksen eğikliğinin daha az olduğu, daha çok olduğu ya da hiç olmasaydı şeklinde olan 3 başlık hazırladım sizler için. Bunu konuşalım ve bundan sonra da dersimizi bitirelim. Eksen eğikliği daha az olsaydı ekvator kuşağımız daralırdı. Yani ekvator hatırladığınız üzere dünyanın tam ortasına yer alan hayali çizgiydi. Peki eksen eğikliği daha az olsaydı dünya biraz daha eğikliğini azaltmış olacaktı. Yani orta kısım daralmış olacaktı diyebiliriz. Yine aynı şekilde kutup daireleri daralacak ve yıllık sıcaklık farkımız da azalacak. Gece gündüz süreleri arasındaki farkın da azalması beklenecek. Çünkü eksen eğikliği zaten gece ve gündüz arasındaki sürelerin arasındaki farkı arttıran sebeplerden birisiydi. Eğer eksen eğikliğimiz daha az olursa gece ve gündüz süreleri arasındaki fark da azalacaktır. Ortadaki başlığa bakalım. Eksen eğikliği daha çok olursa bu sefer tam tersi şeyleri konuşmamız gerekecek. Yani bu sefer ekvator kuşağımız genişler. Ekvator kuşağı neydi? Dünyanın tam ortasında yer alan hayali çizginin olduğu o kısım. Yani eksen eğikliğimiz daha çok olursa ekvator kuşağımız da genişlemesi gerekir. Yine aynı şekilde kutup dairelerimiz de genişler. Kutup neydi? Dünyanın üstünde ve altında yer alan tam uç noktalardaki kısımlar. Yani kutup dairelerimiz de genişlemiş olacak. Yıllık sıcaklık farkımız artacak. Çünkü zaten eksen eğikliği yıllık sıcaklık farkının oluşmasını sağlayan önemli etkenlerden birisiydi. Yine aynı şekilde gece gündüz süresi arasındaki fark artacak. Ekvatorun sıcaklığı ise azalacak. Peki eksen eğikliği hiç olmasaydı, yani dünya direkt dümdüz 90 derecelik açıyla dursaydı ne olacaktı? Bu sefer tabii ki mevsimler oluşmayacak. En önemli sebep bu. Hatırlarsanız eksen eğikliğinin olmasının sebeplerini sıralarken mevsimlerin oluşmasını konuşmuştuk. İki önemli sebebimiz vardı. Birisi mevsimlerin oluşmasıydı. O zaman demek ki eksen eğikliğimiz hiç olmasaydı mevsimler olmayacaktı diyebiliriz. Daima gece ve gündüz süreleri eşit olurdu.
Yani eksen eğikliğine şu an sahip olduğumuz için gece ve gündüz sürelerimiz sürekli değişiyor. Bazen gündüz süremiz artarken bazen gece süremiz artıyor. Bunun önemli sebebi eksen eğikliğinin olmasıydı. Peki eksen eğikliği hiç olmasaydı bu sefer demek ki gece ve gündüz sürelerimiz eşit olurdu diyebiliriz. Yine aynı şekilde dönenceler ve kutup daireleri de oluşmazdı. Güneş ışınları da her zaman ekvatora dik gelirdi. Yani dünyanın tam ortasında yer alan hayali çizgiyi ekvator diyorduk. Güneş ışınları her zaman buraya dik gelirdi şeklinde söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, dersimiz bu kadardı. İnşallah verim almışsınızdır ve inşallah memnun kalırsınız. Mutlaka arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Beğenip de mutlaka yorum yapın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere, bir sonraki dersimizde görüşürüz. Kendinize dikkat edin.